Hepinize merhaba. otuz bir Mart yerel seçimlerini analiz etmeye devam edeceğiz. Bugün de dış politika boyutuyla konuşalım istiyorum. Çünkü e, bu mesele yirmi iki yıl sonra A K P'nin ikinci parti konumuna düşmesi çok bakımdan önemli. E, bu nedenle her boyutuyla analiz etmeye çalışalım. Bugün de dış politika. Şimdi tabii dış politikada Gazze konusunun ağırlık kazandığı, A K P tabanından yeniden Refah Partisi tabanına bir oy kaydet, e, kaydırdığı e, görülüyor seçim sonuçlarına bakıldığında. Bunun Erdoğan tarafından da aslında anlaşıldığı belli. Çünkü Erdoğan bu konuda son özellikle on beş gün boyunca Yeniden Refah Partisi'nin basıncına karşı bir savunmaya geçmişti. Bakın bir açıklamasını hatırlatarak başlatalım. otuz bir Mart seçiminden hemen iki gün önce İstanbul Sancaktepe'deki mitingde Erdoğan halka şöyle seslendi, dedi ki, insanımızın Gazze hassasiyetini istismar etme peşinde koşan fırsatçıların ahlaksız ve asılsız söylemlerine prim vermeyin. Ama işte otuz bir Mart akşamında görüldü ki halk Erdoğan'ı dinlememiş. Çünkü Erdoğan'ın iddia ettiği gibi bu Gazze eleştirileri ahlaksız ve asılsız değildi, gerçekti. Bu nedenle de Gazze hassasiyeti taşıyan A K P tabanından yeniden Refah tabanına oy kaydığı görülmüş oldu. Ve Fatih Erbakan'ın liderliğindeki Yeniden Refah Partisi de bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi ve A K P'nin ardından üçüncü parti olmuş oldu. Seçim sonrası A K P M Y K toplantısında da bu konunun ele alındığı görülüyor. Gazze'nin oy kaybına neden olduğunun Erdoğan tarafından da kabul edildiği görülüyor ki şu konuşması basına yansıdı. Diyor ki Gazze krizi gibi elimizden gelen her şeyi yaptığımız ve bedel ödediğimiz bir meselede dahi siyasi saldırıları savuşturmayı, kimi çevreleri ikna etmeyi maalesef başaramadık. Evet, savuşturmayı, ikna etmeyi başaramamış olmasının nedeni o Gazze eleştirilerinin haklılığıydı, gerçek olmasıydı. Onun da altını çizmiş olalım. Tabii Erdoğan hakikaten Gazze konusunda e, ve toplamda İsrail politikaları konusunda inandırıcılıktan çok uzak. Çünkü bir yirmi iki yılı e, geniş bir e, aralık olarak gözünüzün önüne getirip e, düşünürseniz haklı olduğumu göreceksiniz. Bu yıllar içerisinde İsrail konusunda Erdoğan'ın bir söylediğinin bir söylediğini tutmadığına defalarca şahit olduk. Hatta bazen yaptığıyla e, uyguladığı, e, yaptığıyla söylediği de uymuyor, e, söylediğiyle söylediğinin uymaması gibi. Tüm bunlar toplandığında yirmi iki yılın sonunda artık üzeri örtülemeyecek bir konuya geldi durum. Çünkü Gazze konusu e, bundan önceki süreçlerden çok daha e, kritik önemde uğranan Gazze halkının, Filistin halkının uğradığı soykırım nedeniyle. Şimdi bakın on beş gün önce Gazze konusunda eleştiriler işte Yeniden Refah Partisi yapıyor. Erdoğan on beş gün önce şöyle demişti. Yani İsrail'le niye ticaret kesilmiyor eleştirileri vardı.
on beş gün önce şöyle demişti. Hiçbir siyasetçinin cesaret edemediği duruşu biz one minute diyerek ortaya koyduk. Güzel. Fakat hani demin dedim ya, yani söylediğiyle söylediği bile birbirini tutmuyor. Halbuki mesela yine böyle bir İsrail'le normalleşme tartışmalarının olduğu bir dönemde bu one minute tepkisi Erdoğan'a sorulmuştu. O zaman da şu açıklamayı yapmıştı. Demiştik ya benim tepkim moderatöreydi, İsrail'e, Perez'e veya Musevilere değildi. Yani şimdi ortada bir one minute var. İhtiyaca göre ben bunu İsraillere söylemedim diyor. Moderatöre söyledim diyor. Ama ihtiyaca göre de İsrail'le ticareti niye kesmiyorsun tepkisi gösterildiğinde biz one minute deyip kimsenin yapamadığını yaptık diyor. İki birbirini tutmayan, birbirine yüz seksen derece zıt laf. Acı olan şu ki e, İsrailli yetkililer de bu tabloyu görüyorlar ve e, bir nevi e, aslında mizah da yapıyorlar bu konuda. Bakın Netanyahu'nun e, üstelik yakın bir zamanda söylediği bir cümleyi aktarayım size. Şöyle diyor. Eskiden Erdoğan bana her üç saatte bir Hitler derdi. Şimdi altı saatte bir diyor. Fakat şükür İsrail-Türkiye ticareti arttı. Hakikaten bu aslında anlayan için ağır bir laf. Her neyse, özetle İsrail Gazze'de Filistinlere soykırım yaparken Türkiye'nin İsrail'le ticareti sürdürüyor olması A K P tabanında ciddi tepki görmüş oldu ve Erdoğan'ın fiilen değil ama sözlü olarak İsrail'e karşı sert tepki göstermesinin bu kez tabanın e, ikna edemediği de anlaşılıyor. Oy kaybının e, esas nedeni bu. Şimdi tabii şöyle de söylenilebilir, hani on beş gün önce, iki gün önce Erdoğan'ın birkaç konuşmasını aktardım. Bunlar daha da fazla. Demek ki Erdoğan Gazze konusunun kendisine bir oy kaybı yaşatacağını görüyordu. E peki görüyordu da niye bunu değiştirmek üzere taktik bir hamle yapmadı? Ya da şöyle soralım, hani e, kimi Müslüman ülkeler bile işte İsrail Gazze'de soykırım yapıyor diye İsrail'le ticareti kesmişken Erdoğan neden kesemedi? Neden buna cesaret edemedi? Mesele sadece iki ülke arasındaki ticaretin büyüklüğü nedeniyle bunda, bunun vazgeçilmezliği mi? Yok, yani bakıyorsunuz işte Türkiye ile İsrail'in yıllık ticaret hacmi işte yedi sekiz milyar dolar. Ha Almanya bizi kıskanıyor diyorsunuz ya, madem hani bu kadar Almanya'nın kıskanacağı durumdayız. E, dolayısıyla bu yedi sekiz milyar doların çok da e, e, kritik önemde olmaması lazım. E, bir yönüyle de öyle, evet, çok önemli değil. Çünkü mesele İsrail'le ticaretten çok Yahudi lobisi üzerinden e, Batı finans merkezlerinden alabileceği daha büyük borçların peşinde Erdoğan. Şimdi bakın, bunun ne demek istediğimi şöyle anlatayım. Ee, yakın zamanda gerçi değişti ama önceki Washington Büyükelçisi Murat Mercan, ki A K P'nin de kurucusu ve önemli isimlerinden biridir. Onun Washington Büyükelçiliği'nin merkezinde Yahudi örgütleriyle iyi ilişkiler kurma görevi vardı. Ve Bunun üzerinden de tabii Yahudi finans kapitalinin Türkiye'ye girişini sağlamaktı ve tabii bir yandan da İsrail'le ilişkileri geliştirdikçe Amerika ile bazı sorunlu olan alanlarda da ilişkileri restore etmekti. Hedef buydu, görevi buydu. Bunun böyle olduğunun en somut göstergesi internet arama motorları. Girin şimdi bakın internet aratma motoruna Murat Mercan artı Yahudi örgütleri deyin. Hatta üstüne Erdoğan artı Yahudi örgütleri deyin. Son üç dört yılda ne çok temas olduğunu göreceksiniz. Şimdi tabii mesele sadece Gazze mi bu oy kaybında, dış politikayı madem konuşuyoruz. Bir ikincil olarak o kadar etkili olmasa da bir ikincil olarak İsveç'in NATO üyeliğine onay verilmesinin de A K P tabanında bir tepki doğurduğu anlaşılıyor. Bunu üçüncü parti konumuna gelen Yeniden Refah Partisi'nin lideri Erbakan'ın da tespit ettiği görülüyor. Çünkü seçim sonrasında seçim sonucunu şöyle değerlendirmiş, cümlesini aynen okuyayım size. Diyor ki bu sonucun oluşmasında İsrail ile Siyonist katillerle ticareti devam ettirme ayıbı ve utancı çok büyük bir rol oynamıştır. Terör örgütlerine kucağını açan İslam ve Kur'an düşmanı, düşmanı İsveç'in göz göre göre NATO üyeliğine onay verilmesi de bu sürecin oluşmasında rol oynamıştır. Evet, tablo bu. Ve tabii işte Erdoğan açısından zor bir durum oluştu. Üstelik hani artık ortada Erdoğan İsrail'e karşı eylemli tepki gösteremediği için, Amerikan talebiyle İsveç'in NATO üyeliğine onay verdiği için partisi ikinciliğe, yirmi iki yıl sonra ikinciliğe düşmüş durumda. E, bu zor durum içerisinde bir de şimdi kırk gün sonra dokuz Mayıs'ta Beyaz Saray'da Amerika'da Biden'la görüşmesi olacak. E, haliyle iktidarın durumu e, Yeniden Refah Partisi karşısında özellikle daha da e, zorlaşmış olacak. Ama işte ne çare, e, Erdoğan bir kez hani neoliberal program uyguluyorsunuz ve neoliberal program içerisinde de Batı finans kapitaline muhtaç hale gelmiş durumdasınız. Bunun dışına çıkan bir çözüm bulma ideolojiniz de olmadığı için, perspektifiniz, yöneliminiz de olmadığı için bir girdabın içinde dönüp duruyorsunuz. Hal böyleyken yapabilecekleriniz de sınırlı. İşte kırk gün sonra dokuz Mayıs'ta Beyaz Saray'da o borç için yine ne yazık ki Amerikan taleplerinin bazılarına evet demek mecburiyetinde kalacaksınız. Bu A K P tabanının işte bu seçimde gösterdiği iki konudaki tepkinin daha da artmasına kuşkusuz yol açacaktır. Bugünlük böyle bir değerlendirmeyle bitirelim. A K P'nin yirmi iki yıl sonra ikinci parti konumuna düşmesinin aslında ekonomik boyutunu daha önce konuşmuştuk. Dış politika boyutunu da bugün konuşmuş olduk. Ama bu meseleler görünen o ki daha çok tartışılacak, daha çok konuşulacak. Ee, bizler de fırsat buldukça bu meselelere yeniden döneriz. Ee, şimdilik bu kadar diyelim. Hepinize e, iyi günler.